Evet, cümleten hayırlı akşamlar. Bugün de Sultan 1. Murat Han'ın duası, aynı zamanda bir manzume, ondan bahsedeceğiz. Sultan Murat Han, 3. Osmanlı Padişahı, 1326'da dedesi Osman Gazi'nin vefat ettiği yıl dünyaya gelir. 1389'da da kendisinin vefat ettiği yıl torunu Çelebi Mehmet dünyaya gelir. Tabi <clears throat> Sultan Murat Han 1360 yılında tahta geçer. 29 yıl saltanatı var. 1389 yılında Kosova'da şehit düşer. Evliya bir padişahtır, veli bir padişahtır. Hatta imamına öyle der. Efendi, sen ne güzel bir imamsın. İlk tekbir aldığında namaza duruyorsun ve Kabe-i Muazzama'yı müşahede ederek namaz kılıyorsun. Biz bazen birkaç defa tekbir alıyoruz da ancak müşahede edebiliyoruz diyor. Neşri tarihçisi de öyle not düşer. Kendisi veli idi, evliya idi. Kabe-i Muazzama'yı tekbir alınca görmeden namaza durmaz idi. Fakat o veli padişah, o veli zat herkesi kendi gibi veli zannediyordu diyor. Tabi 37 muharebeye girdi. Girdiği her muharebeden zaferle ayrıldı. Lazer, Macar hükümdarı Haçlı İttifakı'nın oluşturduğu bir ordu tertipledi ve Sultan Murat Han'a haber gönderdi. Elçisini gönderdi. Dedi ki biz hazırlıklarımızı yaptık. Mertçe karşımıza çıksın, savaşsın. Yok eğer savaşmazsa yakında biz onun otağında oluruz dedi. Böyle tehditvari bir haber. Tabi Sultan Murat Han o elçiye Osmanlı ordusunu gezdirdi. Osmanlı ordusunun disiplinini, metanetini, dirayetini görünce elçi heyecanlandı. Fakat sayıca ve zırh açısından biz üstünüz dedi.
Bunun üzerine Sultan Murat Han, dünyanın bütün orduları sizin emrinizde olsa, Allah'ımın izniyle, Resulümün yardımıyla, şefaatiyle biiznillah yine galip geliriz dedi. Tabi iki ordu 1389 yılında Kosova Ovası'nda, bugün Kosova'nın Priştina şehrinde ovada karşı karşıya geldiler. Tabi Osmanlı ordusu 40-50 bin civarında, Haçlı İttifak ordusu 200 bin civarında. Büyük bir ordu. Hatta Lazar'ın komutanlarından biri ileri atıldı ve dedi ki, siz müdahale etmeseniz bile sadece bana bıraksanız Osmanlı ordusunu perişan etmeye benim gücüm yeter dedi. İstişare yapıldı. Haçlı komutanları dediler ki şu anda savaşa girişmeyelim. Çünkü savaş biraz ilerleyince, saat biraz ilerleyince hava kararır. Hazır elimizde Kosova Ovası'nda Osmanlı ordusunu yakalamış iken, tamamen perişan etme imkanımız var iken, gecenin karanlığından istifade edip elimizden kaçırmayalım dediler. Tabi Sultan 1. Murat Han da vezirleriyle, şehzadeleriyle istişare yaptı. Hatta araya deve koyalım, deve sürüleri koyalım diyenler de oldu. Böyle teklif getirenler de oldu. İşte o esnada oğlu Yıldırım Beyazıt Han, babacığım, ona söz hakkı verdiğinde, babacığım siz daha iyisini bilirsiniz. Ama biz bugüne kadar hep sayıca bizden fazla olan ordularla, askerlerle savaştık ve biiznillah galip geldik. Cenab-ı Hakk'ın yardımı olduğu sürece yine ben kuluna bile bu zafer nasip olur. Üstelik bizim korkacak bir durumumuz yok. Ölürsek şehit oluruz. Zaten istediğimiz, arzuladığımız da budur. Hayatta kalırsak gazi oluruz dedi. Tabi bu sözü Sultan Murat Han'ın çok hoşuna gider.
O gece Beraat gecesidir. Vezirleri de istişare esnasında şu anda saldırıya geçelim mi denildiğinde askerimiz yorgun, güneş kızgın, düşman azgın, biz de yarını bekleyelim kararı verilir. Tabi o gece Beraat kandilidir. Sultan 1. Murat Han gözü yaşlı dua eder. Rüzgar esmektedir. Haçlı ordusunun bulunduğu taraftan Osmanlı ordusuna doğru rüzgar eser. Toz toprak halin karışık. Tabi göz gözü görmüyor. Haçlı ordusunun bulunduğu yerden Osmanlı ordusu görünebiliyor ama Osmanlı ordusunun bulunduğu yerden Haçlı İttifak ordusu görünmüyor. Tabi Sultan Murat Han seccadesine kapanır ve öyle yalvarır. Ey Allah'ım, bu ordu senin ordun, bu ordu Resulünün ordusu. Benim günahlarımdan dolayı bu orduyu zevale uğratma Allah'ım. Önce gubarın kalkmasını nasip eyle. Ordumu muzaffer eyle. Ordum muzaffer olunca beni de onlara kurban eyle diye dua eder. Tabi işte onun ettiği dua. Ab-ı Ruhi Habibi Ekrem için, Kerbela'da revan olan dem için, Şebi firkatte ağlayan göz için, ayrılık gecesinde ayrılan göz için, rehi aşkında sürünen yüz için, senin aşkının yolunda sürünen yüz için, ehli derdin dili hazini için, ehli derdin hazin gönlü için, cana tesir eden enini için, cana tesir eden inleyişi için, etme ya Rab mücahidini telef, ti adaya kılma bizi hedef, düşmanın kılıcına bizi hedef kılma. Bakma ya Rab bizim günahımıza, nazar et canu dilden ahımıza. Rah-ı din içre ben feda olayım. Bu din yolunda ben feda olayım. Siperi askere kurban olayım. Askerime kurban olayım. Bir padişah ki, bir padişah ki dünyalıktan tamamen sıyrılmış, makamdan mevkiden uzaklaşmış, Din yolunda feda olmayı, askerleri uğruna kurban olmayı Cenab-ı Mevlamızdan talep ediyor. Değil mi? Böyle bir sultanın arkasında nefer olsan canını feda etmez misin? Değil bir can, bin canın olsa hepsini o uğurda feda edersin. Din yolunda beni şehit eyle. Ahirette beni sait eyle. Mülkü İslam'ı pamal etme. Menzili firakı dalal etme. Etme ya Rab kahrin ile tebah. Yüzümü halk içinde etme siyah. Keremin çoktur ehli İslam'a. Dilerim kim erişe itmama. Lütfunla rahmetinle nusret eyle leşkeri İslam'a, İslam ordusuna. Tabi sabah olunur, namaz cemaatla kılınır. Karşı tarafa elçiler gönderilir. Osmanlı ordusu kazanacağını bilse bile düşmanla savaşırken savaş meydanında karşı tarafa elçilerini gönderip barış teklif etmeden savaşa girmiyor. %100 kazanılacağı kesin olduğu zaman karşı taraf barış teklif etse barışını kabul ediyor. Böyle şanlı bir ecdada evlat olmaktan ne kadar iftihar etsek azdır. Maalesef biz onları anlayamadık. Onlarla irtibatımızı yeterince kuramadık. Sıkıntımız bu. Tabii önce bir yağmur yağar. Toz toprak kalkar, rüzgar kesilir. Düşmanla göz göze karşı karşıya gelinip mücadele verilir. Ve Haçlı İttifak ordusu Kosova Ovası'nda bozguna uğrar. Lazar da ölüler arasında yerini alır. Fakat Sultan Murat Han gözü yaşlı, o mübarek öyledir. Ey Allah'ım, 3 tane isteğim vardı. İkisi hasıl oldu ama biri hala gerçekleşmedi Allah'ım. Neydi onlar? Bir, Gubarın kalkması, tozun toprağın. 2. Ordusunun muzaffer olması. 3. Kendisinin de din yolunda askerleri uğruna kurban olması. İşte Miloš Obilić isminde bir Sırp askeri Müslüman olduğunu ya da olacağını ifade ederek padişahın yanına yaklaşma fırsatı bulur. Değil mi? Birinin hidayetine vesile olmak hadisi kutsidir. Güneşin üzerine doğup battığı her şeyden daha hayırlıdır. O mübarekler bilmiyor mu? İşte buna nail olabilmek için müsaade ediyor. Fakat o gelip hançerini batırıyor. Sultan vücudundan oluk oluk kan akıyor. Bu hal Çanakkale'de Yarbay Hasan Bey'in şehadetini de aynen bana hatırlatır. O mübarek de aynı şekilde bir Fransız askerine yardım etmek üzere yaklaştığında haince hançerlenir. Tabi vücudundan oluk oluk kan akmakta. Yıldırım Beyazıt düşmanı kovalamakta çağrılır, gelir huzura. Ve Yıldırım Beyazıt'a verdiği nasihat çok manidar. Evladım, sen zannetme ki saltanat rahattır. Şunu bil ki baştan aşağı hem sıkıntıdır hem ızdıraptır buyuruyor. Ve biraz sonra çok arzuladığı İslam yolunda fedai can etme arzusudur. Askerlerinin zafere ulaştığı an askerleri adına kurban olma arzusudur. Cenab-ı Mevlamız o arzusunu da geri çevirmez ve rahmeti Rahman'a kavuşur. Şu anda Kosova'da Priştina şehrinde şehit düştüğü yere iç organları nakledilmiştir, oraya defnedilmiştir. Bedeni ise Bursa'ya getirilmiştir. O türbeye de bakan bir türbedar var. Dede vefat etmiş. Şu anda nene ile kızı bakıyor. Kızı da yine 50 yaşlarında. Belki daha fazla. Biz gittiğimizde, ziyaret ettiğimizde türbenin kapısı kapalıydı. O türbedarın eşini ve kızını bulduk. Müsaade istedik, kapıyı açtırdık. İçeri girince miski amber gibi cennet kokusu vardı.
Öyle güzel kokuyordu ki orası. Öyle güzel kokuyordu ki. Misler gibi kokuyordu. Dünyadan gelen bir koku değildi. Cennet ehlinin cennet nimetlerine ulaştığı an gelen koku idi o koku. Allah şefaatlerinden bizleri mahrum etmesin. Allah sevdiklerini sevmemizi nasip etsin. Sevmediklerini de sevmememizi nasip eylesin. Evet, Sultan 1. Murat Han'dan da ettiği duayı okuyarak, biraz da şerh ederek bu akşamki konuşmamıza da bir nihayet vereceğiz. Herkese iyi akşamlar, sağlıcakla kalın.